Yozgat Sarıkaya'da tarihi Roma hamamının önünde çok güzel bir çayımızı içerken bir kardeşimiz geldi. Onunla bir sohbet edelim dedik. Kimsin sen? Tanıt bize kendini.
Muammer'in oğluyum.
Muammer'in oğlu.
He.
Adın ne?
Muhammed Yozgat.
Muhammed Yozgatlı.
He.
Hoş geldin Muhammed Yozgatlı.
Hoş bulduk.
Muhammed nerelisin esas?
Sarıkaya.
Sarıkayalı. Sarıkaya'dayız. Muhammed kardeşim de geldik bakıyoruz. Muhammed ne iş yapıyorsun sen? Saatin de çok havalı ha.
He.
Ne özelliği var bu saatin ne özelliği var?
Ben bir iş yapmıyorum ya. Saate bakıyor ya da vakit geçiyor.
Suya muya giriyor mu bu, ne yapıyor?
Giriyor giriyor.
Böyle çok büyük olmasının özelliği neymiş?
Bilmiyorum ki özelliği.
Niye aldın taktın lan bilmediği şeyi?
Benim elime geçti, taktım ben de.
Hoşuna gitti ha?
Hoşuma gitti. Geniş ya.
Evet bayağı çok havalıymış ha. Dişleri fırçalamıyor mu oğlum?
Ya fırçalıyorum yine aynı oluyor.
Nasıl aynı oluyor?
Fırçalıyorum fırçalıyorum yine aynı oluyor. Kararıyor.
Şimdi sana bir şey yapacağız. Çok güzel bir tedavi yapacağız. Dişlerini fırçalayacaksın. Şuradan bize bir diş fırçası alıp gelin. Bir de bizim ozon yağından getirin. Sevgili kardeşlerim, can kardeşlerim, şimdi dişlerimizin sarartısını gidermek için neler yapacağız? Bu kardeşiminki yalnız biraz kemiğine işlemiş. Yani çocukken kullandığı herhangi bir antibiyotikten olabilir, geçirdiği bir hastalıktan olabilir ama yine ne ilacı içiyorsun?
Bir de ilaç içiyor. Epilepsi.
Epilepsi ilacı içiyormuş. Onun da etkisi olmuş olabilir ama yine de fark edecek. Bunun için ne yapacağımızı söylüyoruz. Güzel bir ozon yağlı bir zeytinyağı bulacağız. Neden çok güzel? Asitine dikkat etmemiz lazım dedik. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar ozonlu zeytinyağını koyduk. Bunun içine bir tatlı kaşığı kadar sirke, elma sirkesi olur, üzüm sirkesi olur, ne olursa olur. Sirke koyacağız. Bunun içine yaklaşık bir çay kaşığı kadar da tuz koyacağız. Bir çay kaşığı kadar da sirkemizi koyduk. Güzel bir diş fırçamızla, neden güzel dedik? Yumuşak bir diş fırçasıyla bunu güzelce şöyle karıştıracağız. Ne var içinde? Bir tatlı kaşığı kadar ozon yağı, bir tatlı kaşığı kadar sirke, bir çay kaşığı kadar tuz. Şimdi bununla dişlerini bir güzelce fırçalatacağız. Şimdi sevgili kameraman kardeşimden bir çekmeni istiyorum şöyle. Bunları yaptıktan sonra bir daha çekecek. Şimdi bunu şöyle dişlerini şu şekilde al, şöyle şöyle bak, şöyle şöyle bastıra bastıra bir fırçala.
Tamam.
Al sen şunu, ben onları tutayım, ver bana. Heh. Fırçala.
Evet can kardeşlerim, canım kardeşlerim, gördüğünüz gibi hemen buradaki bütün çayhanede oturan, çay içen kardeşlerimize herkes şahit, yaklaşık 5 dakikalık bir işlem yaptık. Ne var içinde? Ozon yağı. Ne var? Tuz. Ne var? Sirke. Gördüğünüz dişlerin şu andaki halini. Lütfen diş temizliği çok önemlidir.
Tertemiz.
Diş taşlarının enfeksiyonu çok önemlidir. Görüyorsunuz pırıl pırıl oldu. Sizler de dişlerinize iyi bakmazsanız, diş etlerinize iyi bakmazsanız buradan kalkan mikroplar vücudunuza yayılıp eklemlerde eklem romatizması yapar. Kalbinizde kalp sıkıntısı yapar. Midenizde sıkıntılar yapar. Yani diş etlerinin iltihabını, diş etlerinin sıkıntısını basite almamak lazım. Görüyorsunuz bakın, toplasam 5 dakikalık uğraştık. Ne kadar güzel oldu. Sizler de lütfen kendinize bakın. Dişlerinizin sağlığı çok önemlidir. Ozon yağı, iyi bir ozon yağı olacak ama her ozon yağı. Çünkü ozonun temizleyici özelliği var. Ozon oksijen demek. Tuz, yerli tuzumuz olacak. Kaya tuzumuz olacak. Bir de sirke. Ev sirkesi olursa daha iyi. Böyle pırıl pırıl dişleriniz olur. Gayet güzel olur. Muhammed'ime teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Söz veriyorsun.
Söz veriyor.
Her gün dişini sabah akşam fırçalayacaksın.
Dişimi fırçalayacağım. Söz.
Aferin oğlum sana, Allah'a emanet ol. Hadi görüşürüz. Biz de bu sana telefonlarımızı vereceğiz. Bir sıkıntın olursa bizi ara diyeceğiz. Bu diş fırçasını al, güzelce yıka, bunu kullanabilirsin.
Tamam. Tamam.
Hadi şifa olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.